Arkadaşlar, makinamızı tanıtıyorum. Makinamız 12.000 devir yapıyor dakikada. Şimdi kimyon çekeceğim. Kurumuş acı biber de çekiyor. Tüm baharatları çekiyor. Dök şimdi kimyonu. Dök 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 biraz daha dök dök. Dök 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 biraz daha dök. Tamam. Çek. Kimyonumuzu döktük. Kapağını kapatıyoruz. Çekmeye başlıyoruz. Evet arkadaşlar, kimyonumuz çekildi. Kimyonumuz harika oldu. İstersen ebatını biraz daha küçültebiliriz. Kimyonumuz çok güzel oldu. İstediğimiz ebatta. Kurumuş toz biber, karabiber, tüm baharatları itinayla çekebilirsiniz. Tamam, kapat.